Oo, hoş. Kaç para? Bu para.
80.
Bir çanta.
Yo, ben götürürüm.
Bakalım.
Neye bakayım?
Baksana. Evet, güzel güzel fırçalar var. Makyaj fırçaları. İsmet'e alalım bunu. Ay, kedilerime oyuncak.
Kedilerin olunca.
Arkadaşlar kedilerime oyuncak alacağız. Ver bana, ver çantayı.
Ben götürürüm.
Ver anneciğim.
Bir deniz olmasın. Ay çok yumuşacık.
Domuz mu o? Ne o? Bu ne kız?
Domuz bu.
O mu? Fok değil mi ya?
Ne korkma ne?
Ay çok tatlı.
Yumuşacık, çok güzel.
Bir kişi verelim. Şey, kedi şey tüyü toplama ne kadarmış ki? Fiyat yok.
Yazmıyor ki. Korkuyor mu? 35 liraymış.
Oo, biz dün A101'den 8 lira.
Evet, 8 lira.
8 liraya aldık. Oyuncaklar çok güzel.
Ha, İsmet de bundan almış, ne kadar.
Ne kadar?
Bunlar büyük.
İyi değil ki.
Yelken bu.
İsmet ağam bundan aldı.
Akşam şu otur, akşam.
Ama kağıt gibi patladı.
Yardımcı olabilirim isterseniz. Yardımcı olabilirim.
Yok, bakıyorum.
Fiyatlar üstünde yazmıyor. Orta boylar 550 liradan başlıyor. Küçük boylar da 400 lira.
Geziyoruz. Mağazaları geziyoruz.
Burası sıcak ya.
Bu neymiş arkadaşlar? Kahve pişirme makinesi mi? Kıyafetler.
Abu. Bu bizim evin aşağısında satılıyor. Çabukçali'de. Evet arkadaşlar şimdi. He? Şey ne oldu? Pirinç pilavımı dolduruyorum. Üstüne kavurma dökeceğim ya arkadaşlar. Şey, şurada da soğanlar. Bulgur pilavım da pişti arkadaşlar. Koşturuyorum arkadaşlar. Maşallah. Ama hepsini yetiştirdim inan. Bana daha mı dayanır arkadaşlar? Mis gibi arkadaşlar, dumanı üstünde. Evet, ne yapıyoruz? Bunu da kaldırıyoruz. Yeğenim özlemişti bulgur pilavını. Ona bulgur pilavı yaptım. Evet. Şimdi şunun üstüne de düdüklüme bir su tutayım, hemen geliyorum.
Neymiş içindeki? Çok güzel olmuş arkadaşlar. Harika. Evet, bu da çok güzel oldu. Sizi masama götüreyim. Şimdi şunu da şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah sevdiğiniz bir masa olmuştur. Ben sizler için severek çektim. Beni izlerken beğenmeyi, yorum yazmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben size başka videolarda görüşmek üzere, karıştırdım herhalde ama Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, benim kanalımda kalın. Arkadaşlar mutfağın haline bak. Yemekler yendi. Sağlık olsun, sıhhat olsun. Yaparım şimdi, 5 dakikamı alır.